Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Akbank hisse analizi yapacağız. Akbank'ta güzel bir yükseliş geldi. Akbank değil sadece, bankalarda olumlu hareketlilikler gerçekleşti ve Akbank'ta alış teyit borsa yazılımında 60.5 üzerinde işlem gördük. 62.70 üzerinde kalıcılık sağlıyoruz ve en yakın hedefimiz 65.60 arkadaşlar. Bu fiyat kırılabilirse kaçınılmaz 67, ardından 70 fiyatlanmalarını borsa yazılımının hedef noktaları olarak takip ediyor olacağız. Trade yönümüzde yükseliş devam ederken 62.70 altına düşmediği sürece en kötü senaryo bu bölgelerden alacağı tepkiyle tekrar en kötü 66-67 konuşulabilir. 62.76 kapanış problem yaratabilecek bir destek noktası. Günlük grafiğe baktığımızda günlükte olumlu bir şekilde hareket etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Totalde %15 değer kazancımız var ki yukarı doğru 63.60 günlük grafikte üzerinde kapanışlar 66.10 ve trade yönümüz hala Akbank'ta borsa yazılımının alış teyidiyle beraber yükseliş ivmelenmesi devam ediyor. 66.10 direnç fiyatlanmamızdır. Bu fiyatlanma kırılabilirse 69.80 bizim için borsa yazılımının ilk hedef noktası olacak. Aylardır kıramadığı 71.60 var. Bakın aylardır kıramıyor diyorum. Tarih bazlı konuşacak olursak çarşamba 19 Mart 2025'te 71.60 altına düştükten sonra Akbank'taki değer kaybı 48'lere kadar geriledi. Ve bu bölgeyi iki kez burada test ettik. Ardından bir daha test aşamamız olmadı. Bu direnç kırılabilirse mükemmelin üzerinde daha da yukarılar konuşulabilir. Aksi takdirde şu an için yukarı yönlü de hareket etmeye devam eden bir Akbank'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyenler TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizden yazılımı alabilir, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu an için Akbank olumlu durmaya devam ediyor diyebiliriz.